Kim bu tokatçılar? Önce mevzuya bir mutalli olalım, hadise nedir diye. Sonra kim bu tokatçılar sorusunu tüm taraflara okkalı bir şekilde soralım deyin hele kim bunlar diye. Çünkü bu minvalde kamuoyunun dikkatine başlığıyla yayınlanan bir açıklama oldu. Ki bir anda pür dikkat çekti herkes gibi bizlerin de neler oluyor diye. Ama sonrası ne hikmetse ketumluk sardı, o da ayrı bir muamma hali. Neyse, hele bir önce meseleye vakıf olalım. Mevzu şu. Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası ile Diyarbakır Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği. Malum bu iki kurumun girişimiyle bir proje hayata geçirildi. Karacadağ Küçük Sanayi Sitesi Projesi. Kısmi olarak tüm işlemler tamamlandı. Hali hazırda üye kayıtları başladı, artık somut ve fiili bir süreç işliyor. Ki projeye bizler dahil kent sahip çıktı. İlgili ve yetkili zevat dahil sahiplenerek istihdam ve yatırım, kalkınma yönünde kent adına büyük bir kazanım ve aşama olması münasebetiyle her türlü sahiplenmeye dair hassasiyetler gösterildi. Yani olması gereken yapıldı, yapılıyor. Hiçbir menfaat gözetilmeksizin. Ama ve lakin bu halis projeden rant ve çıkar odaklı menfaat temininde zihinleri boş durmayan çete anlayışlı bazı kesimler burada da bir kez daha arz-ı endam etmişler. Alanda aktifleşerek rol alabilmenin gayreti içerisine girmişler. Ki bunu da iki odanın ortak kamuoyunun dikkatine başlıklı duyurusunda görüp vakıf oluyoruz. İşte bu oluşum Karacadağ Küçük Sanayi Sitesi'nde yatırım yapmak, alan elde etmek için üyelere SMS atmış. Kayıtlar için 10.000 TL talep edilmiş. İki oda böyle bir talebin kendileri tarafından söz konusu olmadığını, hiçbir üyenin itibar etmemesi gerektiğini, bu gibi çıkar gruplarına riayet edilmesin diyor. İyi hoş, güzel de iki odanın iki satırlık uyarı mahiyetli bu beyanı olup biteni noktalıyor mu? Ya da çıkarcı, rantçı, rüşvetçi, soyguncu, haramzade oluşumun yaptığı şeytani hesabı sonlandırıyor mu? Cezai müeyyidesi bu mu? Yok beyler yok. Yok öyle iki kelamla meseleyi sümen altı mahiyette bırakıp ıraklaşmak. Birincisi, deklare edilen uyarı metnindeki ifadelerin muhtevası suç teşkil edicidir ve bunun ifşası suç duyurusuyla mümkündür. Bunun için de ivedilikle hukuki süreç başlatılarak yargıya başvurulmalıdır. Ki adliyenin de resen soruşturma açması kadar emniyetin de mevzuya mutalli olması lazım. Kim bu rantçı ve çıkarcı kesim diye. İkincisi ki bu rant ve çıkarcı grup atılan SMS'ten çok rahatlıkla tespiti mümkün. Çünkü hiçbir SMS kendiliğinden atılmayacağı gibi muhakkak ki bir cep telefonu numarası vardır. Kaldı ki buradan ulaşılabileceği gibi söz konusu kişi veya kişiler de bu sektörün bandında bulunanlardır. Yani elin oğlu değil, evden birileri.
İşte bu iki şıkkın işleyişiyle kim bu tokatçılar sorusuna yanıt vereceği gibi Diyarbakır'ı her yönüyle ağına alan yasa dışı çete yapılardan birinin ipi ele geçirilmiş olur. Yoksa mevzu aklama paklama hanesine çakılı kalır ki gidişat da onu göstermiyor değil. Biz söylemiştikle olmuyor. Sağlık fena karıştı. Sağlıkta sular her zamanki gibi durulmuyor. İşler fena karıştı bu kez diyebilirim. Taraflar hesaplaşma alanı olarak sosyal medyayı seçti ve sallıyorlar. Atılan tweetlere bir bakın. Reisin izindeyiz rumuzuyla yapılan paylaşımlar şok üstüne şok yaratıcı iddialar içeriyor. Özellikle Diyarbakır İl Sağlık Müdürlüğü ve Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi ekseninde gelişen iddialar yenilir yutulur cinsten değil. Hem eski il yönetimi hem de yeni. İhale yolsuzlukları, rüşvet, suistimal, özel hayat ve cemaat ilişkilerine ilişkin dehşet verici iddialar havada uçuşuyor. Zikredilen isimler var. Yani iş hayli ciddi ve tehdit edici hale geldi. Baksanıza, gazeteci bile iş yerinden aldırılarak huzura götürülmüş, tehdit edilmiş deniliyor. Ki bir önceki yazımda buna değinmiştim ama kafalar kuma gömülü olduğu için kimseden ses çıkmamıştı. Mevcut hal, eskiler ve yenilerin çatışması nereye götürüyor bu işi bilmem. Ama görünen o ki sağlıktaki sağlıksız hali vaziyet ya karakolda ya da adliyede son bulacak. Çünkü yüksek dozajlı tehditler de söz konusu. Hesaplaşma yaklaşan çok milyonlu ihalelere odaklı sanırım. Neyse, bakalım etiketlenen ilgili ve yetkili zevatlar belden aşağı, belden yukarı ortaya saçılan ve saçtırılan, rezalet denilen hadiselerle alakalı nasıl bir tavır sergileyecekler? Bekleyip görelim. Akşener'in dediği, ne diyor? Diyor ki, kadından imam olmaz. Cumhurbaşkanı aynı zamanda imamlık yapmak durumunda olduğu için ben Cumhurbaşkanı adayı değilim. Demek ki kadınlar bir imam, iki de Cumhurbaşkanı olamaz. Onun ötesinde her şey olabilir, caizdir. Helal size Meral Akşener hanımefendi. Anlayamadım. Kemal Bey'in 12 yıllık CHP Genel Başkanlığı sürecine baktığımda mevcut son siyasi aksiyonel faaliyetleri ürkütücü ve korkutucu. Konuşuyor, gündemleşiyor ama hep kaynağı belirsiz bilgilerle dezenformasyon yapıyor. Hedef gösteriyor ve her yol mubah, her türlü hedefte koyma şekli siyasi özgürlük. Kabul ederek saldırıyor. Çok tehlikeli ve vahim bir gidişatı ortaya koyuyor ki zifiri karanlık tüneller peşi sıra.
Yoksa YKS'nin elinde olmayan bilgiler bizim elimizde var diyen kişinin dile kolay dün sandığa gidemeyen, oyunu dahi kullanamayan kişi olduğu için çok ama çok yüksek dozajlı düşündürücü bir hal değil mi? Birdik 21 olduk. AK Parti'nin kuruluşunun sene-i devriyesiyle ilgili hazırladıkları tanıtım afişi ve sloganda bu ifadeyi çok sevdim. Özellikle Diyarbakır'ın plakasını içermesi noktasında. Birdik 21 olduk. Dün kentin genel billboardlarında bu afiş yer aldı. Günün sözü. Hata yapmak kötü bir şey değildir. Hata yaptığını unutmak kötü bir şeydir.